Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Murat ile birlikte kırmızı siyah gündemi konuşmaya devam edeceğiz. Biraz şaka gibi yaşamaya, şaka gibi davranmaya devam ediyor. Trajikomik eski romantik komedi filmlerindeki gibi hissettiriyor ama ne romantizm var sahada ne komedi var. İşler acısı bir haldeyiz. Murat'la birlikte Torino maçını ve önümüzdeki haftaki Bologna maçını konuşacağız. Hafta arasındaki. Hoş geldin Murat. Yani keyifler yok artık herhalde.
Hoş bulmadım.
Artık yani illallah ettik.
Yani hoş bulmadım yani. Gerçekten takım bizi alay ediyor. Hani normalde önceden hani diğerleri takip ediyordum. Sonra daha çok Serie A üzerine şey yaptım. Şimdi artık sonradan da sadece Milan üzerine yoğunlaştığım için abi ya şu Milan'ı izliyorum. Yani şu pazar günü gram zevk yok şimdi yok.
Eziyet.
Yani yok yani şu yayını yapmak bana zor geliyor. Ben artık şu konuşmak, sohbet etmek ya ben ne diyeyim ki ya bir Feyenoord maçı izliyorum. Theo saçmalıyor. Bugün yani dün Maignan saçmalıyor.
Maignan bizi alay etmeye başladı gerçekten. Bu sezon çok kötü ha.
Ya o Maignan üzerinden konuşmayacağım.
Bu kadarı fazla artık.
Şimdi Maignan hadi bir gol yaptı. Hani ben orada Thiaw'ı da suçlamam bu arada. Yani sadece Maignan bence o hata. İkinci gole diyorsun. İkinci golde Thiaw'ın hatası var. Yani sen 90 dakika boyunca gol ya evet, Thiaw'ın da var.
Theo'nun da var.
Sen 90 dakika boyunca gol arayan tarafsın. Yani rakip kapanmış normal olarak. Sen açmaya çalışıyorsun. Rakip hiç hücum yapmadan sana iki gol atıyor. Yani ben böyle saçma bir şey görmedim. Ya ben ne diyeceğimi de ya neyi konuşayım ben? Ben şu maçta neyi konuşayım? Yani
Bence bize alay eden takımı konuşalım. Artık bu kadar çünkü ben 4 senedir Milan maçlarında sonra yayınlar yapıyoruz.
gerçekten yani futbolda nefret etmeye başladım ya.
5. sezonumuz bu.
Hı hı.
Hep şey diyorduk hani Avrupa maçında kazanılırsa hafta sonu maç gider. Veya işte Avrupa'da kaybedildiğinde takım karakter koyar ve silkelenir. Hafta sonu maç kazanır. Ama Milan artık onu da yapacak hali yok. Yani komple bir boşluğa düşmüş durumda. Ve hani gerçekten kötü. Yani hiçbir şey tatmin etmiyor. Evet diyeceksin ki senle dün de maçtan sonra da konuştuğumuzda hani ben dedim Milan'ın kazanmayı hak etmediği bir maç. Sen her ne kadar pozisyon olarak hak etmiş gibi görsen de yani Milan böyle hak edemez maçları yani. Bu hak eden takım böyle hatalar yapmaz.
Ya
Hak eden takım Daha aktif oynar, daha hareketli oynar, uçar kaçar.
bizim senle
Yok abi yani bu bambaşka.
Ya bizim seninle orada anlaşamaz nokta şu. Milan maç boyunca 90 dakika boyunca gol aradı. Maçı kazanmıyordu. Torino hani yatayım. Onu oynadı.
Normal. Torino bunu yapması çok normal.
Ha da bu normal olan. Tabii bu normal olan. Ama işte diyorum ya hani maç boyunca galibiyeti isteyen taraf Milan'dı. Ha rakibi ez.
Galibiyeti isteyen taraf değil de Torino'nun topu bıraktığı ve gel üzerime gel dediği taraf Milan'dı.
Ya
Yani Milan yaslamadı Torino'yu.
hayır o da yoktu. Torino'da o da yoktu.
Torino kendi yaslandı.
Tamam da Torino kontratağa da çıkmadı. Torino'nun attığı goller tamamen şans eseri goller bu arada yani.
Abi Torino çok kötü bir sezon geçiriyor zaten.
Yani
Muhtemelen dedi ki ben 0-0'a yatayım ki yatıyordu da.
0-0'a 0-0'a bağlayayım dedi.
He? Aynen öyle. Üstüne üstlük Thiaw gibi 2 tane gol buldu.
Ya o goller saçma Talisca yani şey komedi gibi ya. Yani Lazio kazanamaz değil mi bu hafta?
Lazio evet.
Seytan abi yazmış Lazio'nun kazanamadı hafta kaybediyoruz diye. Yani işte komediye bak. Rakibin kaybediyor. Şampiyonlar Ligi'ne gitmem lazım diyorsun. Sen Torino karşısında şöyle iki gol yiyorsun. Ya bırak artık ya bırak. Vallahi billahi bırak peşimizden düşün ya. Ya Theo ile Maignan da bunu yapıyorsa gerçekten şu kulübü kapatın açın abi. Kulübü bak.
Abi kulüp acaba diyorum Fransız sömürgesine mi döndü? Fazla Fransız oyuncularının takımda lobisi mi var?
Ya
Fransız, İngiliz. Yani artık yetti yani.
ben bunu bu arada takımda lider bir oyuncu eksikliğine bağlıyorum. Zlatan gibi bir oyuncu gelmesi lazım. Oyuncu gelmesi lazım. Zaten evet kendisi var ama yani faydasından çok zararı var yönetimde.
<chuckles>
Yani oyuncu kadrosuna Zlatan gibi bir tane bir oyuncu gelmesi lazım.
O eski Tonali'nin dönmesi lazım eski haliyle.
Yani Tonali öyle bir oyuncu değil. Tonali
Bence biraz liderliği vardı. Yani tam liderliği kuracakken gitti de.
ya, ya işte diyorum ya hani kariyerli, herkese laf geçirecek lan deyip susturacak adam lazım. O adam İbrahimovic'ti, Tonali değil. Ha işte var mı öyle bir oyuncu getirebilirler mi? Getiremezler şu anda. Zannetmiyorum. Ha, Walker buna bir aday mıydı? Walker da böyle bir oyuncu tipi değil.
Ya hem öyle bir oyuncu tipi değil hem de yani o da ya işte İngilizlerin sayısı çok fazla, Fransızlar muhtemelen iyi anlaşıyorlar. Onlara uyar yani biraz öyle bir sorunu da var.
Ki zaten Walker da Feyenoord maçında sakat sakat oynadı. Feyenoord maçı da bitti. Sezonda hedef kalmadı deyip 2-3 maç artık yok.
Haklı, haklı yani.
Hı hı.
Öyle bir durumda ki Milan İtalya Kupası, tek hedefi İtalya Kupası. Yani ben var var artık onu da alın yani. Onu da alın zahmet olacak ama
Ya bilmiyorum ben bu takıma yani herhangi bir maça ya şu dünkü iki golden sonra ben neyle güveneyim ki? Yani Theo'nun ben 1,5 yıldır Theo'nun oynadığı maç sayısı 2-3'ü geçiyor mu ya?
ya güvenmek <unintelligible>
1,5 yıldır.
Yani öyle. Leo da öyle.
Yani Leao yine ona göre daha iyi. Theo daha kötü durumda, farkında değiliz aslında.
Ya o da ikisi de birbirini etkiliyor.
Neyse.
Yani çok kötü bir
Hı hı.
sol kanat sol kanat Milan'ın diye diye ikisini o kadar yücelttik ki birbirlerine takıla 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 öbürleri aşağı çektiler.
Yani Theo'da ben biraz şunu görüyorum. Yani hedefsizlikte kendini çok sallıyor bence Theo. Şu an takımın hedefi kalmayı Theo kendini 1,5 yıl çok kötü salmış gibi geliyor bana.
Şampiyonlar Ligi'nde hedef yok muydu birader?
Ya Şampiyonlar Ligi mesela Theo'nun Real Madrid maçında iyi oynadığını gördük ama mesela.
Yani maç seçiyor deriz ona o zaman.
Yani hedef işte. Ya bu adam hedefsiz amaçsız kalınca kendini sahaya veremiyor bence.
Feyenoord'u yersen tur atlıyorsun. Daha büyük hedef mi var? İki tane aptal sakat gördün yani.
Evet. Çok çok sarı. Yani çok aptallık ya. Hani Gazzetta dello Sport paylaştı. Aptal Theo diye.
Herkes de eleştiriyor ve hani dünkü oyununda da bir tepki koymadı. Hani Torino hocası demiş Milan'ın reaksiyon vermesini falan bekliyoruz diye ama yani hocam nerede nerede yani of çok kötü durumda, çok kötü yani.
Ha, konsantre olmasın sen. Yok abi evet. Ya aynı konuları konuşturuyoruz Mert. Geç artık. Vallahi billahi bunlar benim futboldan soğuttular ya.
Hiçbir şey de değişmez. Ne değişir diye sorsak bir şey değişmeyecek.
Vallahi billahi ben futboldan soğudum ya.
Ne olacak diye sorsak bir şey değişmeyecek.
Ya şimdi bak bizim önümüzdeki maç Bologna maçı değil mi bu haftaki? Bologna maçı. Senin eninde sonunda bir hedefin var. Hedefin Şampiyonlar Ligi. Abi ya,
Bence değil de o hedef. Yani ben Milan'ın hedefi Avrupa Ligi şu an.
laf üzerinde Şampiyonlar Ligi. Şimdi Lazio'nu kaybettikten sonra sen Torino'ya kaybediyorsun. Şimdi daha bu hafta Bologna maçı var. Hadi bak sen bu Bologna maçı da bunu oyna da ondan sonra konferansa bile gidemez. Ya bunlar yaparlar ya.
Gidemez. Aynen öyle. Gidemezsin bu arada.
Bunlar vallahi yaparlar. Bunlar o kadar çapsız, o kadar kafaları çok şey değil ki, futbolu değil ki. Bunlar yani ben artık çözüm veremiyorum. Bak bu hocalık değil ha. Ben Fonseca'yı savundum. Conceiçao'ya gerek yok dedim. Şimdi Conceiçao'yu savunacağım. Çünkü sorun hocalarda değil. Sorun hocalarda değil.
Değil.
Yani şimdi Thiaw mesela ilk gol, yediğimiz ilk gol. Abi Thiaw savunmayla top arasına girmesin mi? Maignan'ın topu Thiaw vuracağını Thiaw nereden bilsin? Yani buna hoca ne diyebilir? Hoca sonuçta
Yani aynen. Hadi çıktın topa. Baktın biraz çıktın ama gördün ki Thiaw yetişti.
ya aç vur ya vuracak açı ya vuracak açı yoksa taca vur ya.
Abi hamle yapma. Geri git.
Taca vur.
Geri git.
Vuracak açı yoksa taca vur.
Ya o der ki taca vurmak ister. Bir ayağa kayar istediği gibi vuramaz. Onu anlarım da baktın Thiaw yetişiyor. Çıkma kaleden. Yani
Ya çık vuracaksın. Ya abi tamam baktın önünde Thiaw var. Arkasında adam var. Açı yok. Ya taca vur. Taca vur.
evet. Ya o an onu istese de belki yapamaz o an. Bilemem de Ama öncesi sıkıntı. Yani yenilen gol ayrı sorun.
Yani diyor yani.
Yani Maignan bir değil.
Hı hı.
Bu sezon yani birkaç maçtır. Zaten çok büyük hatalar yapıyor.
Feyenoord maçı da işte Feyenoord
Dediği gibi ilk Feyenoord maçında da büyük hatası var.
maçı ilk gol.
Sezonun başından beri de hani birkaç hatası var ama takım o kadar kötü ki ona dokunulmuyordu. Ama yani o da artık tuz biber ekmeye başladı. Sene sonu bence herkes takımdan gitmeye aday.
Vallahi bize şöyle bir
Herkes kendine gelmesi, gönderilmesi lazım.
bize o konuda Çağatay Bak lazım. Hemen Maignan yerde. Hemen yerde.
Hemen yerdi. Hemen hemen yerdi. Football Manager'da yaptığı gibi her sezon birini yediği gibi orada yerdi.
Her sezon bir ve iki kaleci yiyor işte.
Tabii tabii. O herkes yiyor. Savunmayı da yerdi o. Theo'yu da yerdi.
Hı. Yani işte bize de öyle biri lazım. Ha, Conceiçao da bunu yapmaya çalışıyor mu? Çalışıyor gibi gözüküyor ama ne kadar başarılı olacak? O oyuncu grubunu ne kadar onu destekleyecek? Desteklemeyecekler mi?
Ya abi oyuncu grubu desteklemeyecek ama yönetim gerçekten gerçeklerin farkına varıp hocanın arkasında duracaksa hocam biz sana arkandayız.
Hı hı.
Sezon sonunda istediğin temizliği yapacağız. Diye derse bu sezon kötü gitse bile yazın yapılacak hamlelerle iyi bir takım inşa edilir.
Valla ya şimdi sezon sonu diyorsun, sezon sonu yönetimin bile değişmesi bekleniyor. Yani yeni bir sportif direktör gelmesi bekleniyor. Moncada'nın tekrar squad'lı şefsine dönmesi bekleniyor. Yani sezon sonu ayrı bir belirsizlik var.
Ya evet de şu derim yani idare yönetim derken işte sahipler mesela.
Anlıyorum, anlıyorum. Ya hocaya destek o,
Sahiplere gerekli hoca şey anlatılıp hocaya da hani hoca biz kim değişirse değişsin idari olarak kulübü işte Scaroni başkanı atıyorum. Onlar konusunda izinler alınıp biz hocaya istediğini yapacağız dedikten sonra işler düzelir.
hı.
Ama işte onun demeleri lazım.
Yani <chuckles> ne oldu, düzelmedi.
Demediler.
Yani bir şey devrasa gidenler oldu işte. Calabria papazlığına gitti işte.
Abi tamam. Bitti de yetmiyor. Çok var çünkü.
Yani daha fazlası lazım.
Yani daha fazla işte yazın devam etmek lazım buna.
Yani tüm takımı değiştiremiyor. Yani bu takım baştan bir sıfırlamaya ihtiyacı var. Yani bir hani şey diyor, baban şampiyonluk kadrosunu bozdun diyor ama İbrahimovic inatla bu kadronun daha iyi olduğunu düşünüyor.
Katılmıyorum.
Abi yani ben
Yani katıldığım noktalar var. Evet diyeceksin ki sağ kanat da sağ açıkta illa daha güçlülerdi. Katılıyorum. Ama bir tek orada güçlerdi.
bir şey söyleyeyim mi?
Yani
Ben şunu söyleyeyim mi? Ben son 3 aydır 4 aydır Messias performansı görmüyorum sağ kanatta bu arada.
ha, performans olarak ben de görmüyorum. Ama hani kalite olarak oyuncu geçmişi olarak baktığımda evet o zaman sağ kanatta da daha güçlü.
Evet. Yani hı hı. Ama yani şimdi dün Musa gördük. Yine çok kötüydü ortada. Ya bu Musa zaten orta oynadığı maçların hepsi kötü.
Bunu hepimize söylüyoruz.
Milan'ın orta saha da zaten aslında o sezon en güçlü yanı orta sahaydı ve hala o orta saha kalitesine ulaşamadı.
İşte ha onu diyeceğim.
Ben forvet hattı da ya bakma.
Yine
Evet, İbrahimovic'in artık ölüsünü çıktığı zamanlardı. Giroud iyiydi.
ama o da o şey yapıyordu işte. Yani sahadaki oyuncuları toplayan isim de.
İşte onu diyorum. Yani ben baktığımda evet Santiago iyi. Ara sıra performansı düşük olsa da en azından niyetli, pozitif niyetli. Ama bakıyorsun Abraham'a, dün oyuna girdi. Biz Abraham'dan hiçbir katkı göremedik. Hiçbir şey yapamıyor. O zaman derler adama yani o zaman kadro nasıl kaliteli? Yani Santiago Gimenez ve Abraham ikilisi ya Abraham'a baktığında ne Giroud'dan daha iyi ne İbrahimovic'den daha iyi. Santiago onlardan iyi olsa da. Dolayısıyla kalite gelişmemiş.
Ben yani o kadar abartı düşünmüyorum. Bu arada Abraham sen biraz fazla eriyorsun. Santiago'yu da biraz fazla abartıyorsun bence bu arada, haberin olsun.
Abi yeni geldi Santiago. O sabrı veririm ben Santiago'ya.
Ben Santiago'yu beğeniyorum bu arada. Yani iyi bir bak
O parayı verirsin, o sabrı gösterirsin.
şunu diyorum. Santiago ben beğendim. 5 maçta 3 gol attı. Oynuyor. Pozisyon bulunca atıyor. Ama şampiyon sezonda Giroud'un çok önemli işleri var. Daha o performansı görmedik. Daha erken konuşuyorsun.
Performans olarak demiyorum bak.
Sen çok erken Neyse sen ha.
Potansiyeli vaat ettiği ve bize yapacağı iş olarak katkı olarak bakıyorum.
Ya sen de şu abi sen de Santiago Gimenez evlatçılığı oldu ki FM'de de 200 milyon euroyu Santiago Gimenez'e verip de çöp bir performans aldığın için adama karşı bir zaafın var. Bunu biliyorum. Ama yani sen daha Giroud'la kıyaslama. Evet potansiyeli var. Ama bu potansiyeli bu takımda ne kadar gerçekleştirecek bilmiyoruz çünkü ya bu takımın birçok özel sıkıntısı var. O yüzden
O ayrı. O takımın zaten sıkıntıları çözülmesi lazım.
onun haricinde yani her potansiyelli oyuncu her potansiyeline varamıyor.
Onu konuşuyoruz.
Bazıları Tonali mesela abi gitti adamın şey ne o bahis olayı çıktı. Yani özel yaşamını bilemeyeceksin ki. Ha sen hı.
Abi bilemeyiz de biz de burada kağıt üstünde yani İbrahimovic geçmişle kıyaslıyor.
Ha onu haricinde
Biz de kendi yorumumuzu yapıyoruz.
ha, ha, onun haricinde Abraham da yani İbrahimovic'den daha iyiydi. Abraham bence yani dün de sen belki görmedin diyorsun ama birkaç tane önemli çabası vardı. Ha rakip kapandı. Abraham yalnız kaldı, yapamadı. Ama Abraham bence farkı.
Abi Abraham Roma'ya geldiği zamanlar çok iyiydi. O ilk iki sezonu.
Tamam.
Oralarda getireceksen iyi oyuncu transferiydi.
Doğru, doğru. Ama ben evet doğru ama işte o zaman 45 milyon euroydu.
Yani ben o da Roma'nın bence abartısı.
Santiago ya
O zaman 45 milyon verilecek bir oyuncu değildi. Roma fazla verdi.
yani ya tamam da Chelsea onu verirken de 80 milyona geri satın alma maddesi koydu biliyorsun değil mi?
Ya evet de o da abartı işte.
Yani ona Chelsea de güveniyordu. Ya Abraham her zaman yani sen diyorsun ya Santiago Gimenez'in potansiyeli.
Chelsea
O potansiyeli zamanında Abraham da gösterdi.
ama Abraham çok genç gelmedi şeye Roma'ya.
Ya hayır ben sana Chelsea'nin ona güvenmesinden bahsediyorum. Abraham'ın bir ama abi ben sana şunu söyleyeyim mi?
Potansiyel olarak evet. Gençken ilk çıktığı zamanlar çok potansiyel.
Abraham sakar olmasın. Sakarlık var onda, biraz sakarlık var. Hani boş kaleye atamayabilir. O adamda öyle bir sakarlık var.
O sakarlık olmasa Abraham Gimenez'den aşağı bir oyuncu değil. Ama sakar.
Ben Abraham mentalinin ben çok güçlü olduğunu düşünmüyorum. Çabuk etkileniyor.
Yok hani öyle herhangi bir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Ben Abraham'ın sadece işte sakarlık ve
Roma'da da çok çabuk etkileniyor. Roma'da da düştüğü söylüyor.
abi hayır sakatlıktan düştü adam orada.
Mentali biraz.
Adam bir yıl sezonu kapatmadı.
Mentali de kırılıyor. Hoca önce bir ara taktı ona Mourinho. Sonra araları bozuldu.
Ya Mourinho'nun yediği oyuncular bak yanlış anlama da
Performansı düştü. Performansı düştükten sonra sakatlandı.
Mourinho'nun yediği oyuncuları da gördük yani.
İyi o. Seviyor hocam.
Yapacak bir şey yok. Geç şimdi. Şimdi Bologna maçı var. Bologna'da da Calabria var değil mi?
Evet. Bize golü var bu arada kesin.
Yok be Calabria atamaz ya. O savunmadan çıkmayı sevmiyor. Böyle arada sırada kendini kaptırıp çıkıyor ama çıktığında hani çok becerikli olmayan bir oyuncu. Ya artık Milan'ın bu maçta bir silkeleneceğini düşünüyorum ben ama hafta içinde alırız ya diye düşünüyorum.
İnşallah. Bakalım neler bekliyor göreceğiz.
Şimdi savunması sağlam bir takım genelde. Porsche da gitti artık oraya şey geldi. Lukema vardı. Bakeme vardı. Lucima vardı. Calafiori gitti. Yani Bologna fena takım değil. Bu ligin en azından ilk 10 girecek takımlarından birisi. Yani zor maç olacak. Deplasman da zor ama Milan'ın bir şekilde kazanacağını düşünüyorum ben.
İnşallah dediğin gibi olur. Ağzına sağlık. Sağ ol geldiğin için.
Ya şey diyeceğim sana mesela son bir lafım olsun.
Buyur.
Pulisic yerine Abraham'ı deneyip Milan 4-4-2 oynayamaz mı ya? Pulisic çok kötü durumda.
Sağ kanatta kim?
Felix'e koy oyun kurucu olarak.
Hı. Olur.
Oyun kurucu olarak Felix'i koy. İleriye işte Abraham, Jimenez, Leao.
Ama mesela Felix oyun kurucu olacaksa Walker'ın hücuma katkı yapması lazım.
Walker yok ki. Walker yok ki. Walker yok.
Kaç ay yok? Ne kadar süre yok?
Yani bu maçta yok. Bir sonraki maçta yok.
Ha, tamam çok değil. Ya Jimenez'le oynayacağız. Jimenez de hücumcu bir bek olur. Jimenez oynarsa olur. Ama Milan savunmada ciddi hatalar verir o zaman.
Zaten yani hani bilmiyorum ben Pulisic'i son 3 aydır beğenmiyorum. O yüzden diyorum hani oraya böyle bir çare bulunabilir mi?
Ya Pulisic ben de beğenmiyorum da savunma Milan savunması da evlere şenlik. Görüyorsun yani.
Aman da bak Pulisic de öyle aman aman bir savunma şeyi yok. Ayrıca Abraham da tamam abi.
Hayır onun için demiyorum. Yani 4-4-2 oynadığında merkezden kısacaksın ya.
Yok abi kısmayacaksın aynı. Sadece Pulisic çıkıyor, Abraham gidiyor. Hangisinin fizik gücü daha iyi pres yapmaya yeterli? Abraham. Orta ikili aynı. Savunma dörtlü aynı. 10 numara yerine forvet koyuyorsun Abraham. Abraham
İşte onun için dedim biraz etkiler mi diye de yani.
yok etkilemez bence. Ben yani şahsen bunu düşünüyorum da işte hoca yapar mı yapmaz mı? Yani Conceiçao Porto 4-4-2 seven bir hocaydı.
Evet, Conceiçao da kafayı yiyecek neredeyse. Ben ne yapsam, ne yapsam diye düşüne düşüne hiçbir şey çare olmuyor.
Hı.
Bakalım hocamıza kolaylık dileyelim.
Hı.
Efendim,
Yani Bologna maçını izleyip göreceğiz.
aynen öyle. Programın sonuna geldik. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın. Sadece Milan'da kalın.
Hoşça kalın.